Evet, şu an İskender Meydanı'ndayız. Proper Pizza'ya gideceğiz. Burada çok meşhurmuş. Dediğim gibi İtalyanlar burada çok fazla yerleşik düzene geçtikleri için burada İtalya'da olan her şey ünlü. Konuşamadım. Burada İtalya'da ünlü olan her şey burada da aynı lezzette ve aynı şekilde ünlü.
Evet.
Proper Pizza çok meşhurmuş. Yani okuduğumuz bir yazıda, bizim güvendiğimiz bir gezi bloğunda öyle görmüştük.
Evet.
Şimdi orayı arıyoruz. İnternetimiz yok. Burada bir Wi-Fi'ye bağlandık. Biz çok kısa kalacağımız için hatta çıkarmadık kendimizi açıkçası ama yani soruyoruz, gösteriyorlar. Çok güzel insanlar gerçekten. Hiçbir sorun yaşamadık şu ana kadar. Burada da şu an bir konsere denk geldik galiba. Yemeği yedikten sonra tekrar buraya uğrayıp bakacağız kimin konseri. Çok eğlenceli bir şeye benziyor. Geçen seneden videolar koymuşlar. Bence bu akşam çok şanslıyız. Çok eğleneceğiz. Orada görüşürüz. Evet, şimdi Proper Pizza'ya bulduk. Bence burada hiçbir yer çok karışık değil. Yani dümdüz cadde, her yer zaten böyle kalabalık. Gerçekten turistik bir yer olduğu belli oluyor. Ama mesela otelden çıktıktan sonra da çok fazla <laughs> araba çarpmadan çok fazla yürümedik aslında. Biz geze geze geldiğimiz için aslında bir 15 dakika falan sürdü galiba yürüyerek. Ama onun dışında hiç uzak değil hiçbir yer gerçekten. Ya otelinizin de tabii ki çok merkezi olması önemli bu durumlarda. Bizim otelimiz gerçekten tam cadde üzeri, çok güzel, çok merkezi ve gerçekten çok tatlı bir otel. Onu da zaten aşağıya bırakacağım yine adını, linkini vesaire. Buraya geldiğinizde tavsiye ediyorum gitmenizi. Çünkü gerçekten her yere ulaşım harika. Biz şu an klimalı olduğu için içeride oturduk. Ama şöyle çok tatlı aşağıda. Şimdi gerçekten yani bu zamana kadar yediklerimiz neydi dedirten İki pizza yiyoruz yani. Bu zamana kadar yediklerimiz pizzaysa bu ne yani? O kadar güzel.
Evet. Geçen sene bir tane Çeşme'de yedik. O da çok güzeldi. Türkiye'de yediğimiz en iyi pizzaydı belki. Çeşme'de bir kafedeydi. İsmini hatırlamıyorum.
Senin yediğin 5 peynirli.
5 peynirli bir pizzaydı.
Değil mi?
Evet.
Ben sevmiyorum ama.
Çok güzeldi. Ama bu da
Gerçekten İtalyanların esintisi olduğu belli. Hamuru o kadar ince ki kenarları bile. Ve beni en çok cezbeden aslında kenarlarındaki susamlar oldu. Normalde pizzanın kenarlarını yemeyiz. Ama gerçekten mesela Anıl sürekli atar pizzanın kenarlarını ama maşallah burada <laughs> o kadar güzel ki yiyor yani. Bir de ben normalde dediğim gibi peynirli pizza sevmiyorum. Ama bu margarita da çok güzel. Bir de diğeri neydi? Nachos. Buranın gerçekten tavsiye edilen pizzası.
fiyatlarını da söyleyeyim.
Bu 650 lekti. Diğer margarita olan da Junior size'ı.
20 santim 250.
20 santimdi. Bu da 250 lekti. Biz margaritayı da beğendiğimiz için işte burada da bir deneyelim dedik. Onun dışında iki tane de alkollü içecek tüketiyoruz. Yani totalde hepsi 1300 lek tuttu burada. Ve çok iyi yani, değil mi?
İyi.
Şu anda Fluffy diye çok tatlı bir yere geldik. Şöyle. Toptane Alışveriş Merkezi'nin karşısında. Burada da Toptane diye geçiyor ama tam okuyamadım. Arnavutçaydı ismi. <laughs> Şöyle bir tane fluffy krep söyledik. Biscotti. Bunu ne oluyor yani kanalında görmüştük. Çok merak etmiştik. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım nasıl. Çok güzel.
Sevdin mi?
Çok sevdim. Bence sen kendine bir tane daha söyle.
Ya.
Gerçekten harika. Ben normalde krep sevmiyorum ama bu bambaşka bir şey. Umarım siz daha güzellerini yersiniz. Evet. Nasıl buldun?
Güzel.
Bu kadar. İçine bisküvi yerine muz olmasını tercih ederdin.
Yani krep, muz ya da çilek.
Değil mi? Evet, break almaya geldik. Buranın meşhur kahvaltısı. Şöyle bir yerdeyiz şu anda. Protime Brumi. Şimdi breklerimizi aldık. Parka doğru gidiyoruz. Şöyle bir yerde deneyeceğiz onları. Bir tane aldık. Çünkü ben hepsini yiyemem zaten.
Neydi bunun ismi?
Brek.
Evet.
Birek.
Arkadaşlar bizim gözlemeye benziyor.
Dene bakalım. Bakayım nasıl? Peynirli aldık.
Peynir de biraz yağlı.
Çok yağlı bir şeye benziyor değil mi? Baksanıza.
Evet.
Beğendin mi? Tadı nasıl? Pişi gibi mi?
Pişi gibi. Yani kötü değil ama her zaman tercih edeceğim bir şey değil.
Burada sabahları bunu tercih ediyorlarmış. Yani her sabah yenmez. Bunu her gün yersek obez oluruz.
Bunu her gün yemeyiz ya. Yenmez yani bu. Bize sucuklu yumurta olacak ya.
<laughs> Aşkım çay istedin ne geldi? Bitki çayı.
Ben de çay deyince bayağı
Türk çayı zannettim.
ya tam %100 Türk çayı olmasa da benzer biraz daha siyah işte, biraz daha demli, biraz daha acı bir çay da olsa dedim razıyım.
Siyah bir çay. Ne geldi?
Ama bildiğim yaban mersini çayı geldi.
Alırsın da. Sallama.
Yani işte aromalı meyveli çay işte.
Hazır.
Yani.
Şöyle dursana, senin fotoğrafını çekeyim. Gül. Story'ne falan koyarsın. Dur şu dede geçsin. Evet, şimdi böreğin tadına ben de bakacağım. Beğeneceğimi hiç düşünmüyorum ama. Çok ince milföy hamuru tadı geliyor bence. Pişi gibi asla değil. Yufka, yufka. Bildiğimiz gözleme yani bu. Değil mi? Bana göre öyle. Hı? Hı. Kötü değil ama. Çok yağlı. Evet, bir dahaki lezzetimizde buluşuruz. Ben şimdi bunu yiyeyim. Şeyi söylemeyi unuttuk. Break şimdi bitti. Yedik onu. 60 lekti. Sular da 60 lekti. Yani totalde 2 su, bir break 180 lek tuttu. Bunlar üçü de 28 lira civarı oluyor. Yani break ne kadar oluyor aşkım?
60 şey.
60 lek işte 10 lira, 12 lira tarzı bir şey.
Yani evet.
İyi bence, çok şey değil çünkü bayağı büyüktü yani yine de doyurucu.
Gelato dondurma bulduk. İlk defa burada dondurma yiyoruz.
Bırak.
<laughs> Çok güzel ama. Ah. Ama o kadar sıcak ki. O kadar sıcak ki eriyor yani dondurma. Beğendin değil mi? Böyle bir şey yaptım. Neyse biz bunları yiyelim şimdi. Harika yani dondurma. Kapat aşkım.
Kapatsana. Neyimle kapatayım?
Evet, şu an Taymi'ye geldik. Buranın bir numaralı restorantıymış yemek konusunda. Tavuk kanadı ve köftesi çok güzelmiş. Tiran'a gelince köfte ve ızgara bir şey yemeden gitmememiz gerektiğini okuduk. O yüzden biz de burayı tercih ettik. Gerçekten servis hızlıydı. İnşallah köfte ve tavuk da güzeldir. Şimdi ana tadımını yaptım. Köfte konusunda. Ben İnegöl köfteye benzettim ama bakalım nasıl beğenecek mi? Tadında bir değişiklik var mı normal köfte?
Evet, İnegöl köfteye benziyor. İşte Tekirdağ köfte, İnegöl köfte benziyor yani.
Ben de şimdi tavuk kanatlarını tadacağım. Bu arada otelden sadece 5 dakika yürüme mesafesindeydi değil mi? Yine çok yakındı yani.
Evet, yakında. Tabii kestirme yol bu.
Aynen. Yoksa 15 dakika sürecekti. Şimdi bakalım tadına. Tavuk.
Ben de çalışacağım bunu.
Gerçekten tavuk kanadı çok güzel. Tatlıcı mı o?
<laughs> Ne o?
Yiyelim mi? Ne o? Tatlıcı mı? Yiyelim mi?
Vallahi waffle gibi.
Ne o? Waffle gibi mi? Krep gibi mi?
Vallahi waffle gibi.
Canım çok tatlı çekiyordu da bir tane tatlıcı bulduk otele giderken. İnşallah güzeldir.
Bak waffle sticks diyor.
Hayır, onu sevmiyorum. Waffle stick. Onu sevmiyorum. Evet, bizim yediğimizden, krepten. Çok güzel arkadaşlar ya. Burada gerçekten harika yani krep.
Yalnız öyle bisküvi falan istemiyorum.
Tamam, bisküvi denemiştik. Şimdi başka deneyeceğiz. Gerçekten çok güzeldi. Neli istiyorsun? Şöyle göstereyim size burayı da. Çok güzel.
No. Evet, yine krebimizi aldık. Bu sefer muz da eklettik. Çünkü Anıl geçen sefer sadece muz bisküvili sevmemişti. Bakalım şimdi nasıl?
Sıcak ya.
Tabii yeni yaptı. Orada çekecektim ama ya hepsini çekemedim çünkü hanımefendi yasak dedi. Çok canım istiyor şu an. Yiyor musun? Güzel mi?
Yer misin?
Evet.
Bir ısırık vereyim hadi. Hadi iyi akşamlar.
Elleriyle besliyor beni. <laughs> Zorla. Evet. Şöyle menüyü de göstereyim size. Biz bir tane frappe coffee alacağız. Şunu ne oluyor ya da görmüştük. Aslında bunu merak ettim ama çok tatlı olduğunu söylemişlerdi. O yüzden onu almayacağız. Şöyle enerji içecekleri de var. Fresh. Limonata var. Tatlılara geliyorum. Normal waffle. Ondan sonra biz Tokyo Brownie alacağız. One Tokyo Brownie.
Okay.
Frappe coffee and ice latte.
The one brownie one.
One.
Evet.
Evet arkadaşlar, siparişlerimiz geldi şimdi. Soğuk kahve gerçekten şu an içimi bir ferahlatmadı değil yani. Benim en çok merak ettiğim de brownie, Tokyo Brownie'ydi. Şimdi onun tadına bakacağız. Ben çok sevdim. Bu arada Kore kahvesi de şekersiz oluyormuş. Ayrıca zaten burada kahve sipariş alırken şeker istiyor musunuz diye soruyorlar. Büyük ihtimalle Fırat da istiyorum dediği için şekerli geldi bu. Keşke biz söyleseymişiz çünkü çok merak ediyordum açıkçası ben onu diye. Neyse ama gerçekten iki tane yenmez yani, çok ağır. Bir tatlı daha söyleseydik, ben ona söyledim. Bir tatlı daha söyleseydik bunu bitiremezdik ki ben ve bitiremeyeceğiz yani.
Bunu bitiririz de ikincisi olsa bitiremez.
Gerçekten bunu her türlü bitirir yani. Bugün artık bir İtalyan makarnası yeriz diye düşünüyorum.
Aslında acıkmıştık. Sabah 10'da kahvaltı yaptık. Ama buraya geleceğimiz için öğle yemeği yemedik bugün. Artık akşam yemeği yeriz yani. Çünkü bu gerçekten çok ağır bir şey. Bu arada bunların fiyatlarını da söyleyeyim. Kahvelerimiz 270 lekmiş. Ice macchiato, ice latte. Mini frappe 250 lek. Brownie, Tokyo Brownie de 490 lekmiş. Yani toplamda 1010 lek yapıyor.
Güzel.
150 lira falan yapıyor. Aynen öyle. Ya arkadaşlar o kadar tatlı bir yere geldik ki şöyle göstereceğim. Resmen boyumda. Şöyle bir yer. Burası bir pastacı şey. Pasta <laughs> İngilizce söylüyorum. Makarnacıymış ve gerçekten çok ünlü yani. Ve biz buraya gelmek için bayağı yürüdük. Evet arkadaşlar, siparişlerimiz geldi. Şöyle ben ravioli söyledim. Anıl da böyle mısırlı, brokoli bir şey söyledi. Nasıl?
Hmm.
Güzel değil mi?
Çok lezzetli ya. Çok lezzetli. Ispanak mı var?
Bu.
Çok güzel.
Ve kalın değil yani.
Evet.
Mekanı internetten bulduk. Yüksek puan almış.
En çok yorum alan, güzel yorum alan yer burasıydı ve gerçekten söyledikleri kadar da varmış. Spagetti Anıl'ın yediği evet 600 lek. Benim yediğim ravioli de 650 lek. Coca-Cola 180 lekmiş. Ben bir alkollü bir içecek içtim. O da 350 lekmiş. Toplamda 1780 lek yapıyor. Evet arkadaşlar, şimdi Taimi Restorant'a geldik. Burası bir numaralı restoran olarak geçiyor. Biz dün yanlış bir yere gitmişiz. Aslında isimleri aynı. No problem. Aslında isimleri aynı. Taimi diye koymuşlar normalde. Tabii konumdan gittiğimiz için, biz de bilmediğimiz için yanlış bir yere gittik. Ama şu anda gerçek Taimi'ye geldik ve bayıldık gerçekten. Kapıda sıra bekledik yani buraya girebilmek için. Umarım yemekleri de beklediğimiz sıraya değer diyoruz. Şimdi biz bir sipariş verelim. Çok peynirli. Değişik bir şey aldık şimdi. Böyle ince geçen aldığımız börekten değil. Böyle daha su böreği gibi. Bence su böreği daha güzel. Şöyle çok büyük bir dilim. Ama çok peynirli bence ya. Su böreği gibi. Bu tıpatıp su böreği. Sadece daha peynirli. Diğerinin tadına bakacağım. Bir şey daha aldım. Uçmasın peçete. Şimdi çok değişik bir şeye benziyordu. Göstereceğim. Nasıl alacağım? Arkadaşlar şöyle bildiğiniz bütün kahvaltı bunun içinde gibi. Belki dışında omlettir yani, emin değilim. Bayağı değişik bir şey ama şunu şöyle çevireyim daha iyi olacak. Dökülmesin. Şöyle domates, turşu, marul, her şey var içinde. Zeytin.
Evet. Hadi.
Bakalım inşallah güzeldir.
Büyük büyük bir ısırık al bakalım.
Büyük bir ısırık var ya.
Tabii.
Hazır mısın?
Değil mi? Bir şey söyleyeyim mi? Güzel. Gerçekten güzel. Ben sevdim. Normalde krep sevmiyorum ama buna bayıldım. Şöyle. Domatesli, marullu. Yani sadece ekmeğiyle değil, krep de yapmışlar. Ve krebin içinde de bir şeyler var. Değişik yani.
Omlet gibi krep yapmışlar.
Artık
Krebin içinde doldurmuşlar.
yani ben ne dedim?
Tamam mı? Öyle işte, ben de aynısını.
Tamam, böyle beni izle. Beğendin mi aşkım?
Bunu beğendim. Diğeri bitti ama onu çok beğenmedim. Yani ikisinden
Aç olduğun için mi yedin?
aç olduğum için bayağı acıkmıştım. Onu çok beğenmedim.
Ayran nasıl?
Ayran tabii ki bizim oranın ayranı gibi değil. Biraz daha böyle fazla sulu, bir de <laughs> ekşimsi bir tat geliyor.
Değil mi? Ekşi gibi böyle.
Hafif ekşimsi bir tat var.
Sanki sodayla yapmışlar gibi aslında.
He, aynen.
Değil mi?
Çok beğenmedim ben ayranı ama mecburiyetten içiyorum şu an. Aldık, para verdik. Ne yapayım, atayım mı?
Şimdi şöyle taş fırında pişen bir pizzacıya geldik. Buradan paket alacağız ama çünkü otele gidip dinlenmek istiyoruz. Şöyle İskender Bey Meydanı'nın arka caddesinde.